Abinin biri köşeden su atıyor. O attığı yerden Ganj suyundan atıyor. Atma sebebi şu. Oradan atıp kemikleri alacak. Yani yanan bedenler şu an belli. Normal et pişer gibi içinden şey çıkıyor ya, su çıkıyor. Evet. Sıcak o kadar belli ki. Cesedin başı orada. Dört tane beden yanıyor şu an burada. Küller tepemize geliyor. Bir tane daha geliyor. Tane beden ve hiçbir koku yok. Çok ilginç olan durum bu. Çiçekler, sandal ağacı kokusu hepsini atıyorlar çünkü hiçbir şekilde koku tütün. Bu keçiler de kurban edilmek için buradalar. Kişi de bizden para istiyor canlı canlı izleyebilmemiz için. Para istiyor, para para. Şu an biz Varanasi'deyiz.